Herkese selamlar dostlar. Bugün yine Sweet Bonanza ile birlikteyiz. Bugün yine paranın içinden geçip paramızı alıp yolumuza bakmaya geldik. 18.822 TL 15 kuruş bakiyemiz var. Biz bu bakiyeyi ne yapacağız? 12, 30 yapsak 12K karımız oluyor hemen hemen. Biz bunu 40 yaparız. Minimum 40'ta kalırız. 40'ı görürsek üstünü oynarız, oynamayız artık. Allah büyük, bakacağız. Şimdi ne yapalım? 2'ye mi bölelim? Abi bugün ne yapalım? Bugün direkt olarak kasa oynayalım. Bugün direkt kasa basalım. Ben riski severim. Az çok bilirsiniz. Bir önceki videoda da zaten gördünüz. Kasaya basınca neler aldık. Nelere kazandık. Ama sizden bir isteğim var. Bir yorumlara, bir bol şans dileklerinizi bir belirtin arkadaşlar. Bir bol şanslar yazın. Bir beğenin videoyu. Bir abone olun kanala. 3-5 kişi değil, herkes kazanacak arkadaşlar. Bu kanalda herkes kazanacak. Free spin olsun, free bet olsun. Başka bir şey gerekirse o da olur. Her türlü bu kanalda herkes kazanacak arkadaşlar. Sadece ben kazanmıyorum. Bilginiz olsun. Bol şans dileklerinizi bekliyorum. Hepinizi sevgiler, saygılar. Hadi bakalım. Haydi başlayalım. İlk eli boş geçtik. İkinci el güzel geldi. Geç baba. Geç baba. Muzları patlat. Erik indir baba. Yeşil indir baba oraya. Çok iyi. 50x geldi. Çok iyi. Patlatmaya devam. Çok iyi. Ananı sikeyim X'lere bak. Ananı sikeyim X'lere bak. 78x ananı sikeyim daha ilk el. Ananı sikeyim parayı izle parayı. Ananı avra... <laughs> Ağzımın suyu aktı amına koyayım. <laughs> Wow. <laughs> 2835 de buradan geldi. <laughs> Daha ilk el. Ananı sikeyim daha ilk el. Video bu kadar kısa mı sürecekti diyoruz. Video bu <laughs> Ananı sikeyim delirdim. Delirdim, kafayı yedim. Hiç beklemediğim yerden 50x'i 1 koydu. 8x'i 1 koydu. Anasını sikti ortalığı. Sweet bugün veriyor arkadaşlar. Sweet bugün bizde. Sweet bugün bize çalışıyor. 4320 daha aldık. Arkadaşlar ya şu kasa basma olayına bayılıyorum ya. Kasa basma olayının delisiyim, aşığıyım. Anasını sikeyim kasa basmanın, o derece diyorum. Şimdi ne yapıyoruz?
Abi ne yapacağım? 25.000 lira. Abi 50.000'i taban tutuyorum. 50.000 taban abi. 25.000 lira direkt satın alma. Hadi bakalım. Hadi bakalım 50x'i nasıl kapattık ya? 78x totalde verdi ya. 78x ya. Öyle bir şey olabilir mi? Pembe indir abi oraya. Abi pembeyi bir indirsem var ya nasıl keyfimiz gıcır olur ha. Ananı sikeyim, mavi indir. Abi bak verecek, yine verecek ya, yine verecek. Bak ucundan ucundan dönüyor. Ucundan ucundan dönüyor amına kodum, yine verecek. Delirdim fıttırdım ya. İndir abi. İndir abi, pembelerden indir. Abim bir tane daha pembelerden indir be. Bir tane daha indir amına koyayım da paranın anasını sikerim yine ya. Allah boğazım ağrıdı ya, nasıl bağırdıysam. Vallahi boğazım ağrıdı. Hadi abi son el. Son el olmadı bak, bu el olmadı. Bu el olmadı. Ne yapıyoruz abi? 8.000 liralık satın almamızı yapıyoruz. Şu anda tamamen fantazisine arkadaşlar. Tamamen fantazisine. İstediğim miktara zaten tek elde ulaştım. Fazlasına ulaştım. Nerede hesap 80K yaptık neredeyse. Ama işte şans bazen olur bazen olmaz. Diyecek bir şey yok. Ama neden tekrar olmasın diyoruz. Oynamaya devam ediyoruz. Tabanımız 50. 50'nin üstünü harcarız. Hadi abi mavi indir oraya. Ay amına koyayım, mavi indirsene be. Hadi amına koyayım be. Bu kadar boş geçmezsin. 50x ananı sikeyim, 50x yine boşa gitti. 50x boşa gitti. Biz bir tanesini aldık zaten. Amına koyduğum verdiği paraya bak. 960 lira para verdi. 8000 liralık satın almaya verdiği paraya bak. Allah bir çılgınlık yapıp 50k basasım var da götüm yemiyor işin açığı. Yapsak mı? Ne yapsak 50k? Ha? 50k tekte basalım mı ya? Abi bir sonrakinde 50k basacağım. Bir sonraki videoda abi daha yüksek gireceğim. Net daha yüksek girelim bir sonraki videoda. Şöyle 30-40k kasayla girerim. Ya da 50k kasayla girerim bir sonraki videoda. Direkt olarak yapıştırırız amına koyayım. 50k yapıştırırız. Tek seferde kasa. Ananı avradını sikeyim, vereceği para hayal edemiyorum. Aklım fikrim almıyor. Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkürler. Kendinize çok dikkat edin. Hepinizi seviyorum. Bol şans dilekleriniz için hepinize sonsuz teşekkürler. Herkes kazanacak arkadaşlar. Bak bu kadar diyorum. Başka bir şey demiyorum. Görüşmek üzere. Kendinize çok dikkat edin.